Sevgili çocuklar ve masal severler. Periliçe'den masallara hoş geldiniz. Bugün yeni bir masalla karşınızdayım. Masalımızın adı Ak Kuzuyla Kara Kuzu. Hermes çok iyi bir çoban köpeğiydi. Hırlamasına göre koyunlar tek ya da ikişerli sırada yürür, sağa ya da sola döner, hızlı hızlı yürür ya da koşturur, yavaşlar ya da hızlanırlardı. Yalnız zayıf bir noktası vardı. Sürüyü akşam ağala geri getirdiğinde koyunları sayardı. 25, 30'a geldiğinde kocaman esneyerek uyuyakalırdı hep. Onu çok iyi tanıyan koyunlar biraz özgür kalmak istediklerinde bir ninni meleyerek birer birer önünden geçerdi. <laughs> Zavallı Hermes onları izlerken kendinden geçerdi. Esner, başını ön ayakları üzerine yerleştirir ve yüksek sesle horlamaya başlardı. Sonra sürü dağılırdı. Kimi oyun oynamaya, kimi sinemaya, kimi çarşıya giderdi. Ama çoğu bir arada kalırdı. Uygun bir çayır bulurlar, takım kurarlar, heyecanlı futbol maçları yaparlardı. Bu onlar için bir tutkuydu. Birkaç saatliğine geviş getiren uysal mizaçlarını bırakır, top peşinde koşarak rahatlarlardı. Hakemsiz oynarlar, birbirlerinin pestilini çıkarırlardı. Ancak içlerinden biri kenarda durup mahzun gözlerle eğlenen koyunları izlerdi. Çok güzel, siyah bir koyundu. Sürünün tek siyah koyunuydu. Ama çoban kim bilir neden adını Ak Kuzu koymuştu. 10 numaralı formayla seve seve top koşturabilirdi. Ama diğerleri onun oynamasını istemiyordu. "Sen bizim gibi değilsin, uzak dur lütfen." Arkadaşları hiç itiraz kabul etmeyen sert bir edayla böyle söylerdi. Siyah olan ama kendini diğerleri gibi beyaz hisseden ak kuzu çok acı çekerdi. Böylece bir öğlen Hermes uyur ve arkadaşları da oynarken kimseye bir şey söylemeden onu ormana götüren patikaya girdi ve oradan ayrıldı. Beyaz arkadaşlarım beni istemiyorsa ben de o zaman oynamak için benim gibi siyah olan koyunları aramaya giderim diye düşündü yürürken.
Yavaş yavaş bir çayırı geçti, bir ormana ulaştı. Ormanı geçti ve bir ovaya ulaştı. Ovayı geçti ve kendini bir dağın eteklerinde buldu. Çok yüksek bir dağdı ama Akkuzu cesaretini kaybetmedi. Bir adım, sonra bir adım daha atarak tırmanmaya başladı. Kısa sürede öyle bir yüksekliğe ulaştı ki ayağını uzatsa bulutlara değebilecek gibiydi. Yukarıdan rüzgar geldi hemen. Kocaman gri bir fırtına bulutunu sürükleyerek ve içinde bir sürü vuuu vuuu olan bir şarkı uğuldayarak. Rüzgar ak kuzuyu dağın tepesinde görünce fırtına bulutunu bir anlığına bıraktı. Bir hortum haline geldi ve koyunun kıvırcık yünleri arasında esmek üzere indi. Bak bak, uuu, sürüsü olmayan bir koyun. Kayboldun mu yoksa? Diye sordu rüzgar gülerek ve tıslayarak. Hayır diye yanıt verdi Akkuzu. Biraz korkmuştu. Beyaz arkadaşlarım beni sevmiyor. Çünkü yünüm siyah. Bu yüzden ben de terk ettim onları. Rüzgar anlayışlı bir şekilde başını salladı. Seni anlıyorum koyun arkadaş. Yalnız olmaya karar vermişsin. Ben milyonlarca yıldır yalnızım ve durumum hiç de fena değil. İstediğim zaman giderim, gelirim, çıkarım, girerim. Kimseye haber verme gereği duymadan yola çıkarım, geri dönerim. Beni bekleyen ve benim için endişelenen hiç kimse yok. Aslında diye sözünü kesti Akkuzu. Ben yalnız olmak istemiyorum. Yalnız olmayı sevmiyorum. Benim gibi siyah olan bir koyun sürüsü aramaya gidiyorum. Uuu, siyah koyunlar. Ha, ne saçma bir fikir. Yalnız olmak harikadır diye uğuldadı rüzgar sinirlenerek. Sonra koyunun siyah kıvırcıklarını dalgalandırdı ve bir martı sürüsü gibi aniden havalandı. Akkuzu bir an korktu ama rüzgar fırtına bulutunu da almış, ufka doğru hızla yola koyulmuştu. Ne tuhaf biri diye düşündü Akkuzu ve rahat bir nefes alarak vadiye indi. Vadiyi geçti, neredeyse denize ulaşmıştı. Burada şaşkınlıkla gece olduğunu fark etti. Yalnız koyun kocaman bir meşenin altında uyumak üzere hazırlık yaptı. Tamamen yalnız olduğundan gecenin karanlığı her zamankinden daha kara gibi geldi ona.
Ertesi sabah uyanınca yakınlarda çayır, çimen, otlar, çiçekler ve mutlu mutlu oynayan siyah bir koyun sürüsü olduğunu fark etti. Biraz çekinerek sürüye yaklaştı. Onlarla oynayıp oynayamayacağını sordu. Diğer siyah koyunlar onu neşeyle kabul etti. O da daha önce hiç olmadığı kadar mutlu bir şekilde çayırı alt üst etmek üzere atıldı. Saklambaç, hırsız polis, voleybol oynanacak ne varsa oynadı. Daha önce hiç olmadığı kadar eğlendi. Ancak akşama doğru çayırın bir köşesinde yalnız ve üzgün bir koyun olduğunu fark etti. Bu çok güzel, beyaz bir koyundu. "Neden bizimle oynamıyor?" diye sordu yeni arkadaşlarına. "O bizim gibi değil, onu istemiyoruz," diye yanıt verdiler. Ak kuzu kendini o kadar da mutlu hissetmedi birden. Beyaz koyuna yanaştı ve adını sordu. "Adım Kara Kuzu," diye yanıt verdi. Birinin adını öğrenmek istemesinden dolayı şaşkındı. "Benimle gel Kara Kuzu," dedi Ak Kuzu kararlılıkla. "Tüm koyunların arkadaş olduğu ve birlikte oynayabildikleri bir sürü aramaya gidelim." Kara Kuzu bunun çok iyi bir fikir olduğunu düşündü. Böylece siyah koyun ak kuzu ve beyaz koyun kara kuzu daha içten bir sürü aramak üzere beraber yola çıktılar. Gece olunca sığınacak bir yer aradılar. Bir mağara gördüler ve içine girdiler. Sonra köşedeki bir yaprak yığınının üzerine kıvrıldılar. Çok yorgun olduklarından hemen uyudular. O kadar yorgundular ki mağarada birilerinin yaşayıp yaşamadığını ya da yaprakları oraya kimin yığdığını sormadılar. Bu onlara çok pahalıya mal olacak bir hata olabilirdi. Çünkü mağara bir ayı ailesine aitti. Gerçekten de gece yarısı ayıgiller ailesi inlerine döndü. 3 kişiydiler. Baba ayı, anne ayı ve ayıcık. Ayıcık anne babasının önünden koştu. Avazı çıktığı kadar şarkı söylüyordu. Şarkı söyleyerek koşan ayıcık mağara evin kapısına doğru hızla gitti ve bir anda durdu. "Anne baba koşun!" diye bağırmaya başladı. "Birisi yatağımızı çalmış." Anne ayı ve baba ayı iki adımda mağaranın girişine ulaştılar. Tam o anda gürültüye uyanan, korkuyla gözleri fal taşı gibi açılmış, mağaranın duvarına doğru büzülmüş ak kuzu ve kara kuzuyu gördüler. "İmdat! Bizi yemeyin!" diye meledi korkan kara kuzu. "Ay sakin olun, biz koyun yemeyiz. Yalnızca meyve yeriz," diye yanıt verdi anne ayı. Bakışları sertti ama fazla değil. "Yalnız bizim yatağımızı almışsınız."
Özür dileriz, farkında değildik, çok yorgunduk diye Akkuzu zor duyulur bir sesle biz hemen gidiyoruz dedi. Bunun yerine Bay ve Bayan Ayıgil başlarına ne geldiğini, nereden geldiklerini ve nereye gittiklerini öğrenmek istedi. Ak kuzuyla kara kuzu da pek sevimli olmayan arkadaşlarını ve onların renklerle olan sorunlarını anlattı. Gerçekten de anlamıyorum diye mırıldandı şaşkın ayıcık. Ormanda siyah erik ve mor erik var. Bana kalırsa ikisi de çok güzel. Baba ayı ve anne ayı ise anlıyordu. Çok duygulandılar ve iki koyunun geceyi mağaralarında geçirmelerine izin verdiler. Ak kuzu ve kara kuzu ayıcıkla birlikte uyudu. Ertesi gün ayıgillere teşekkür ettiler, tekrar yola koyuldular. Amma tuhaf diye düşündü kara kuzu mağaradan uzaklaşırken. Ayılar bize karşı koyun arkadaşlarımızdan daha kibardı. İki arkadaş vadileri ve dağları, şehirleri ve çölleri, bağları, bahçeleri ve bataklıkları, nehirleri ve dereleri geçti. Devasa bir gemide yüklerin arasına saklanarak denizi bile geçtiler. Sonunda kocaman ve rengarenk otlar ve çiçeklerle dolu harika bir çayırlığa ulaştılar. Sapsarı, mavi, kırmızı ve turuncu benekler göz alabildiğine koca çayırı boyuyordu. Pembe alacalı eflatun çiçekler, eflatun alacalı pembe çiçekler. Nasıl baktığınıza bağlı olarak renk değiştiren çiçekler bile vardı. Çiçeklerin üzerinde aynı çiçekler gibi renk renk kelebekler uçuşuyordu. Arılar, eşek arıları ve mayıs böcekleri de her zaman olduğundan daha renkli gibiydi. Çayırın ortasında bir koyun sürüsü sakin bir şekilde oynuyordu. Ak kuzu ve kara kuzu yaklaştı. Aa, şaşkınlıktan hiçbir şey söyleyemediler. Koyunlar da rengarenkti. Tıpkı çiçekler ve kelebekler gibi. Hepsi birbirinden farklıydı. Biri sarı çizgili maviydi, biri pespembeydi, biri yeşil benekli kahverengiydi, biri kırmızı yamalı griydi. "Sizinle oynamamızın bir sakıncası var mı?" diye sordu. Bir sürü anlayışında olan iki kuzu nazikçe. "Kesinlikle yok" diye koro halinde yanıt verdi renkli koyunlar. "Hadi gelin."
Benim tamamen siyah olmam, onun da tamamen beyaz olması sizi rahatsız etmez mi? Diye sordu endişeli Akkuzu. Başı fıstık yeşili renginde olan turuncu bir koyun bir an düşündü, sonra yanıt verdi. Samimi olmam gerekirse beni gerçekten rahatsız eden tek şey otların arasına saklanmış ısırgan otu yemektir. Dilimi yakıyor ve beni hapşırtıyor. Beni en çok rahatsız eden şey ise dinlenirken kuyruğuma basılmasıdır diye ekledi trafik lambası gibi yeşil, sarı ve kırmızı bir koyun. Kuyruğuma basmayı mı düşünüyorsunuz? Yo yo, kesinlikle hayır diye aynı anda yanıt verdi ak kuzu ve kara kuzu. O zaman hoş geldiniz dedi rengarenk koyun. Ak kuzu ve kara kuzu gerçekten iyi bir sürü bulduklarını anladılar. Birbirlerine bir an gülümseyerek baktılar. Sonra biri bir tarafa, öbürü diğer tarafa fırladı. <laughs> Kara kuzu bowling oynamayı öğrenirken ak kuzu da tüm öğleyi salıncakta geçirdi. Bundan sonraki günlerini de o sürü içerisinde çok mutlu olarak yaşadılar. Evet sevgili çocuklar, bu masaldan da anlıyoruz ki fiziksel özellikleri, dış görünüşleri yüzünden birilerini küçük görmek, onlarla alay etmek, onları dışlamak çok yanlış bir davranış. Herkese sevgi ve saygıyla yaklaşmayı unutmayalım, olur mu? Şimdi bana gelen mesajlardan bazılarını okuyacağım. Geri kalanları da bir dahaki masala. Nuray Amirova, sesiniz huzur veriyor Periliçem demiş. Teşekkür ediyorum. Bridge Jess, Periliçem sizi bir yıldır takip ediyorum. Sesiniz çok huzur verici ama biraz daha sık video atarsanız çok sevinirim. İyi günler demiş. Çok haklısın. Bundan sonra daha sık video atmaya çalışacağım. Devrim Dincanil, Periliçem masallarınıza bayılıyoruz. İkizimle beraber hep dinliyoruz. Makas. Her zaman gece yatarken sizi dinliyorum ve şunu düşünüyorum. Acaba nasıl hem YouTube'da iş yapıp hem yazar hem de oyuncu olabiliyor Ayşen İnci diye düşünüyorum. Ve sizi ve masallarınızı çok ama çok seviyorum demiş. Çok teşekkür ederim. Rose Your Fav. Periliçem çok teşekkür ederim. Lütfen daha sık masal atın. Her gece masallarınızla uyuyorum. Her masalınızı en az 10 kere dinledim demiş.
Ceren Zeren, canım Periliçem, sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Yeni masal için öpüyorum çok. Funda Topkara, arkadaşlar koşun, Periliçem yeni masal atmış. Periliçem, bugün de sayenizde huzurla uyuyacağım. İyi ki varsınız, iyi ki bizim Periliçemizsiniz demiş. Hepinize bu güzel mesajlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Evet, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Bir dahaki masalımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.